Çoğunuz için olabilir burada ama eğer bu evlilikse bence çok heyecanlı olabilir arkadaşlar. Merhaba sevgili Yay burcu, yükselen Yay burcu. Öncelikle özür dilerim çünkü geçtiğimiz hafta aşırı derecede yoğundum ve videolarda geciktim. Kusura bakmayın. Affınıza sığınıyorum bunun için. Bu haftaya bakacağız. Sizleri nasıl etkileyecek bakalım bu yeni hafta 30 Mayıs 2022 haftası. Sizin 7. evinizde bir yeni ay var ve bu yeni ay Aldebaran etkileşimli. Çok güzel. Şimdi tabii ki burada yeni bir evlilik kararı da veriyor olabilirsiniz. Ortaklık kararı da veriyor olabilirsiniz. Biraz daha irdelersek Yengeç Burcu'na da bakalım. Mesela bu sizin eşinizin gelirinde bir artışı da gösteriyor olabilir veya bir ortaklık da kuruyor olabilirsiniz. Çünkü 8. eviniz Yengeç ve Yengecin yöneticisi Ay olduğuna göre demek ki parasal anlamda da bazı şeyler olabilir. Belki de sizde bu şekilde çalışacak. Tabii ki Aslan'a da bakmak gerekiyor. Çünkü Güneş burada. Ve bakalım Aslan sizin 9. eviniz. Belki bir yine yasal bir süreç olabilir hayatınızda. Yani bir ortaklık yasal bir zeminde olabilir. Onu demek istiyorum. Ya da evlilik kararı veriyor olabilirsiniz. Çünkü burası tabii ki mahkemeleri de gösteriyor. Yani yasal süreçleri de gösteriyor. Ve şuradaki üçgeni görmenizi istiyorum. Yani sizin dışarıya sunduğunuz imajla alakalı çok güzel bir süreç. Belki evlenerek, belki yeni bir işe girerek, işte terfi alarak mesela bunlar da olabilir. Merkür'ün 6. evinizde retro halde olması özellikle bu geçmişten gelen bazı düzenlemeleri gösteriyor. Yani retro hareketlerde biliyorsunuz geçmişi toparlıyoruz. Yani yarıda bıraktıklarımızı düzenliyoruz ve toparlıyoruz. Hayatımızla alakalı, rutinimizle, sağlığımızla alakalı burada tamamladığımız bir şeyler oluyor olabilir. İş hayatıyla alakalı mesela geçmişte başvurduğunuz bir yerden bir haber alabilirsiniz. Zaten 10. evinize çok güzel bir açısı var. Yani birdenbire istediğiniz bir alana geçebilirsiniz ya da istediğiniz bir işe kabulünüz söz konusu olabilir. Venüs de burada, yani bulunduğu yeri güzelleştiriyor Venüs biliyorsunuz. Ve kendi evi burada çok güçlü. Demek ki Bu aynı zamanda hayatınıza bir bayanın girmesi de anlamına gelebilir. Yani erkek dinleyiciler için de böyle bir şey olabilir. Veya sağlığınızla alakalı bir sorun varsa burada bir şifalanma da getirebilir. Tabii ki Venüs'ün açılarına bakmak gerekiyor. Burada Plüto'yla bir karesi var. Yani bu geçtiğiniz yeni düzende belki de parasal olarak biraz fazla harcama yaptırabilir bu durum size. Tabii ki Venüs ilerledikçe burada daha güzel bir açı gündeme gelecek. Plüto orada çünkü ve retro durumunda şu anda. Ama Venüs ilerlediği zaman bu açı daha olumluya dönecek. Yani 120'lik açıya dönecek. Yani bekleyin diyorum. Ve 5. evinizde şu anda bir bomba var. Burada Jüpiter'le Mars var ve burada Mars çok güçlü bir konumda biliyorsunuz. Aynı zamanda Akrep Burcu'nun da yöneticisi olduğu için yani kariyer anlamı tekrar ön plana çıkıyor. Mesela bir flörtünüzü evlilik aşamasında geçirebilirsiniz. Burada çok fevri bir karar verebilirsiniz. Buna dikkat etmek lazım. Çünkü Mars görüyorsunuz Şiron'a doğru ilerliyor. Yani burada bir yaralanma, kalp kırıklığı da getirebilir. Onu demek istiyorum. Jüpiter'in de orada olması birden fazla aşk fırsatı getirebilir. Veya bir çocuk haberi bekleyenler ikiz hamilelik <laughs> olabildiğini, olduğunu öğrenebilir. Örnek veriyorum tamamen. Çünkü buradaki seçenekleri çoğaltıyor. Yani buradaki seçenekleri çoğaltıyor elbette. Ve Yay burcu olarak siz zaten hayat enerjisi yüksek insanlarsınız normalde. Şu geçtiğimiz seneleri saymazsak orada bayağı dip yaptınız ama şimdi artık o etki giderek uzaklaşıyor sizden. Ve hayat enerjinizi kazanıyorsunuz tekrar. Yani Jüpiter'in burada olması çok güzel. Ama sadece şu noktaya dikkat etmek lazım. Jüpiter Şiron'a doğru gidiyor. Yani bazı hayal kırıklıkları da yaşanabilir. 5. ev konularınızla alakalı. Özellikle yatırımlarınız varsa mesela burada dikkat edin. Ya da aşk hayatınızla alakalı yanılsamalar yaşayabilirsiniz. Bunlarla alakalı dikkat etmek gerekiyor. Bunun dışında neler var diye bakalım. Plüton'un çok güzel bir açısı var. Yani işinizle alakalı, parasal kaynaklarınızla alakalı güzel bir süreçtesiniz. Bir defa o kesin. Bunun yanında ilişkilerinizle alakalı da çok güzel etkiler var. Güzel ortaklıklar kurulabilir. Bakalım deste neler söyleyecek bize.
Hayalini kurduğunuz bir konu var. Yani ay şu da şöyle olsa, bu işte böyle olsa. Yani siz biliyorsunuz bunu tabii ki. Bununla alakalı bir gelişme olacak. Yani bununla alakalı siz zaten adımlar atıyorsunuz ama sanki önünüze ket vuruluyor gibi. Hava kralı, özellikle size öfkeli olan bir kişi ya da sizin öfkeli olduğunuz bir kişi mi var aynı iş yerinde ya da aile içerisinde? Sanki çok öfkeleniyorsunuz bu kişiye siz. Su şövalyesi. Evet, kopamadığınız bir kişiden bahsediyor. Ayrısınız ama içinizde hala onun aşk enerjisi dolaşıyor olabilir. Onu merak ediyor olabilirsiniz. Burada bir farkındalık yaşayacaksınız. Bir şey öğreneceksiniz ve bu sizi kendinize getirecek. Bu ilişki, aşk enerjisiyle alakalı. Hayalini kurduğunuz bir konudan bahsetmiştik. Bu konu her neyse bununla ilgili yaşadığınız sıkıntıyı arkada bırakıyorsunuz. Yani hayalinize biraz daha yakınlaşıyor olabilirsiniz. Sanki birazcık üzerinizde yük var ya da borç enerjisi var gibi duruyor. Bu sizde büyük bir ağırlık yaratmış gibi görünüyor. Çok heyecanlanacağınız bir durum var. Sizin ilişkinizle alakalı özellikle. Burada bir şeyi fark ediyorsunuz ya da size geçmişten bir dönüş oluyor ve burada siz çok çok heyecanlanıyorsunuz olarak görünmüş. İçinizde yaşadığınız çatışmalar, neden olmuyor, neden hep ben dediğiniz konular varsa bu enerji azalıyor. Sevgili Yay burcu, sanki bir iş yerinden ayrılma da söz konusu olabilir ama bu kötü bir ayrılış değil. Daha iyiye doğru bir ayrılıştan bahsediyor. Gerçekten sıkıntılı kartların hepsi ters geldi ve demek ki bu sıkıntıları siz arkanızda bırakıyorsunuz ve kendinize geliyorsunuz. Gerçekten güzel çıktı. Özellikle 30 Mayıs 2022 haftasında sizleri güzel enerjiler bekliyor. Kendinize geliyorsunuz resmen. İlişki hayatımız için bakalım. Evet, ilişkiyle alakalı artık biraz yelkenleri suya indirmiş görünüyoruz. Su ası. Çünkü gerçekten sizi etkileyen birisi var hayatınızda, gönlünüzde olarak görünmüş. Bu geçmişte kalan bir kişi de olabilir elbette. Fakat bununla alakalı da sanki bir tekrar Tekrar bir konuşma, anlaşma, bir ortak noktada buluşma olacak olarak görünmüş hava üçlüsü. Çünkü bu konuyu siz çok üzülmüşsünüz. Belki bir yol mesafesi de var ya da aramızda çok fark var, ayrı dünyaların insanıyız dediğiniz bir kişi de olabilir bu. Yani çok da öfkelendirmiş sizi. Birçok yay burcu için burada aslında ruh eşi durumu var. Yani ruh eşinizle tanışıyorsunuz siz. Şu anda dargın olduğunuz, aranızın bozuk olduğu her kimse, bu kişiyle bir görüşme, konuşma, bir karara varma durumu olacak ve çok sağlam bir ilişki olacak bu. Yani evliliğe kadar gidebilecek bir enerjiden bahsediyor. Evli olanlar içinse burada bir dargınlık, belki bir iletişim kopukluğu yaşanmış olabilir ama bunlar geride kalıyor çünkü 30 Mayıs 2022 haftasında çok güzel enerjiler var ve frekans da oldukça güzel görünüyor. Şimdi bu hafta için açılımımız bu şekilde. Uğurlu günleriniz diye kısa bir video ekledim. Kesinlikle o konuyu değerlendirin. Çok fazla ilgi var o konuya. Günlerinizi tek tek görebiliyoruz. Tabii ki doğum saatiniz net olmak şartıyla ve ardından deste açılımıyla frekansınızı ölçüyoruz ve onaylıyoruz. Bakalım o günü siz iyi değerlendirebilecek misiniz? Evet, o fırsat size gelir ama frekansınız maalesef ki yerlerde olur. O fırsatı değerlendiremeyebilirsiniz ama bunları önceden öngörürsek her şey daha güzel olabilir. Evet sevgili arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Gösterdiğiniz ilgiye minnettarım. Çok seviyorum sizi. Hoşça kalın.